Gördüğünüz gibi kahramanlarımız ayrıldılar. Nasıl derseniz Faruk her şeyi değiştirdi. Nasıl derseniz bir sürü adam toplayıp Murat'ı kaçırdılar. Ve ne olacak? Süleyman ve Eymen Murat'ı kurtarabilecekler mi? Bunu birazdan görecek. Yoksa yeni destek mi bulacaklar? Her şeyi görecek arkadaşlar. Sadece birazcık, birazcık bekleyin. Oğlum Murat nerede lan? Bilmiyorum, tek hatırladığım şey bana tüfek sıktılar. Sonra ben tekrar uyandım. Sen beni uyandırdığında. Lan Murat'ı mı kaçırdılar? Yoksa Murat mı onları kaçırdı? İkisi de olabilir. O ne lan, orada bir şey yanıyor. Murat kaçırıldı. Lan! Nasıl olabilir? Lan videoya bak. Video açmışlar. Gördüğünüz gibi Murat burada. Lan yardım edin. Ve hiç savunmasızsınız. Çünkü silahınız yok. Bakalım ne yapacaksınız. <laughs> Ulan Faruk. Ulan Faruk. Bittin oğlum sen. Var ya, bir kılıç bulacağım. Benim popona montalayacağım. Bekle sen. Seni geberteceğim oğlum. Bekle. He, siz öyle hayaller kurun. Biz de burada Murat'a işkence yaparken ve limonatamızı içerken rahatlayalım. <laughs> Çok fazla adam topladık. Buraya gelemezsiniz. <laughs> Madem gelemiyoruz, kapatıyorum. Madem gelemiyoruz, biz de yardım çağırırız. Murat'ın geldiği bütün evrenleri dolaşmamız gerek. Ya da arkadaşlarını bulmamız gerek. Kim vardı? Aslında benim abim Mustafa var. Ne? Evet. Ve o şu anda yukarıda. Lan ne yapıyorsunuz? Cuguliler. Dikkat et, seni cimciklemeyeyim. Ya tamam tamam ya. Ne oldu? Niye üzgünsünüz? Kızgınsınız bir de. Murat kaçırıldı. Ne? Ne? Lahmacunlar geride mi kaldı? Yok yok, Murat kaçırıldı. Ne? O daha kötü lan. Murat kaçırılmış. Gerçekten, gerçekten Murat'ı bu kadar mı önemli? Lahmacundan daha mı değersiz Murat? Lan o daha önemli dedim ya.
Neyse, bunu sorgulamayacağım. Oğlum şimdi biz ne yapacağız? Bence ben yeterim. Oğlum adamlar 20 kişi. Ben de bilmiyorum. Tank çalak. Hayır, biz suçlu değiliz Murat gibi. Bir şeyler yapmamız gerek. Bekle lan, Murat Başkan değil miydi? Yok ya, o başka bir video. He tamam. O zaman doğru lan, Murat'ın robotları vardı. Ne robotu lan? Lan bilmiyor mu Murat? Murat çok çok mucit şeyleri sever. Kendine robotlar yapıyor. Onlarla savaşıyor falan, bir şeyler yapıyor. Ben mekanı biliyorum ama nasıl kullanılacağını bilmiyorum. Hatta bazı serumlar da var orada. Titan serumu işte falan melan. Oğlumu çok iyi. Birimiz robot kullansın, birimiz titan olsun, birimiz ölümsüz olsun. Olur. Aga. Ben şey olacağım. Robot kullanacağım ben. Ben de ölümsüz olayım bari. Titan serumu da bana kaldı. 1, 2, 3. Ben atlıyorum bunun içine. Ben de ölümsüz oluyorum. Bismillah. O bana yanlış bir yerden girdi ama bir şey olmaz. Kanka siz birazcık uzaklaşın, ben Titan'a dönüşeceğim. Bakalım hangi Titan'ı aldın sen? Lan çene Titan'ı oldum. Arkadaşlar burada hepimizin Titan olduğu video gelecek. Haberin olsun. Bunu söylemeyi unuttum. Oğlum bunu nasıl yapacak? Titan serumuyla mal. Evet, tamam. Ata. Uyan lan uyan. Aa, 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 aa. Bırak lan beni. Hop böyle yok. Komutanım hemen kapatın. Savaşmalıyız. Neden? Arkadaşları mı gelmiş? Daha fazlası. Yok artık. Bunların zayıf noktalarını biliyoruz. Murat'ın şeylerinden eşyalar çalmıştık.
1 2 1 2 hava teçhizatı işte, manevra teçhizatı alsın. 1 2 1 2 kılıç işte bir şeyler alın. Ben manevra teçhizatını alacağım. Murat'ın yanında bir kişi bırak. Bu yine bir şeyler çıkarır. Ya bırakın beni salak çocukları. Neyse neyse. Ne yapsam? Manevra teçhizatlarıyla dövüşelim. Tamam efendim. Ayni tamam Faruk. Ömer sen de kuşan he. Bunları yenmenin tek yolu bu. Bunların manevra teçhizatları varmış. Nereden buldunuz bunları diyeceğim de. Murat'ın laboratuvarında bir sürü vardı. Bunlar da Murat'ı kaçırdılar ya. Evine gidip almışlardır diye düşünüyorum. Ha. Yiyeceğim oğlum şimdi. Ha. Lan. Bir iki kolaydı gençler. Diğerlerine geçelim. Hadi gelin gelin bana şey yapmayı deneyin. Hepinizi yiyeceğim. Ha. Bir tekme. Abu. Kakarım. Kakarım. Şey. Kakar Mustafa ki. Şimdiki bana bakın. Hop. Hı. Gelin lan. Hepinizi yumruklayacağım. Sen gel bakayım kim kimi yumrukluyor görelim. Senin yumruğun yok ki, kılıcım var. Neyse ben seni hemen pataklayıp. Oo. Gel lan buraya. Geliyor Murat. Ha. Sen gel bakalım buraya. Ha. Lan.
Kazandık. Hani bak. Arkadaşlarım bir şey yapamadı bile. Ha. Hı. Aa. Aa. Hayır Aker. Kılıçlar kırıldı. Ne yapacağım ben şimdi? Çana döndüm. Abi beni hiç affetmeyecek o. Al lan şunu. Aa! Aa, o. O ne lan? İyi misin Murat? Murat? Aa! Bekle, çöküyorum seni. La, ah. Kullanıyorum yürümekte. Ne oluyor ya? Ona bir dokunmak diyorum. Tamam. Tamam, sen onlardan değilsin. Lan Mustafa. Burada ne işin var senin? Seni kurtarmaya geldik ya. Ulan ötledim be seni. Yeni bir karakter görecek miyim? Ne? Ne diyorsun oğlum? Yeni bir karakter yani yeni bir arkadaş. Ya neyse, ben bunu sorgulamayacağım.